Merhaba Gezgin Aile'den. Bugün sizleri şaşırtıyoruz. Her zaman Onur böyle müthiş tarifler verirken bugün de ilk deneme, yani benim için ilk olan bir deneme yapacağız. Ne yapacağız? Onur, sen söylemek ister misin?
Yok sen söyle sen. Ben şimdi her şeyi sana bıraktım.
Peynir. Hmm. Peynirli, kabaklı yufka böreği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: altı tane kabağımız var. Ee, iki tane taze soğan, biraz maydanozumuz var. Siz maydanoz yerine isterseniz fesleğen de kullanabilirsiniz. Bir yumurtamız, tuzumuz, karabiberimiz, bir tane yufka ve biraz da kaşar peynirimiz var.
Bir de şurada ne var? Şu ne?
Onu şey yağlayacağım.
Ha, tereyağı mı o?
Aha, tereyağı.
Oo.
Tartı yağlayacağım.
Bu ne bu?
Tereyağı. Bu da bizim e, şeyimiz, rendemiz.
Rendemiz var. Her şeyimiz var evde. Her şeyimiz var Allah'ım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi başlıyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi?
Öncelikle e, kabakları rendelemekle başlayalım.
Sen kabakların he, kabakların kabuklarını falan soydun.
Soydum ben. Evet.
Tamam.
Şimdi şey yapalım.
Rendeliyoruz.
Rendeleyelim.
Hadi bakalım. Adı neydi bu şeyin?
Aa. Peynirli,
Ha.
kabaklı yufka böreği.
He, peynirli kabaklı yufka böreği yapıyoruz.
Evet.
Vay be. Çok değişik. Bu akşam bunu yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Yanında da ayran mı yapacağız?
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Sunumu, sunumunu çok merak ediyorum.
Süper, ben onu beceremiyorum.
Bakalım sunum nasıl süsleyecek? Yani yemeği yapmak kadar bir de sunum önemli.
Süslü. <laughs> Sen evet.
Yeliz o konuda sıfır ama ben ona tamamen ona bırakıyorum. Çünkü onun yaptığı sunumu kabak fotoğrafı yapacağım YouTube'da.
Şey, elimden düşmeye başladı.
Bakalım, çok merak ediyorum sunumu.
Ne yapacağım biliyor musun? Tartı göstereceğim böyle sunum o yani.
Heyecan yaptı. Ha? Ne?
Tart buradaki yani.
Olmaz. Tabağa koyacaksın. Güzelce sunum yapacaksın. Nasıl süsleyeceğini merak ediyorum. Yanına neler koyacak acaba? Neyse ben birazcık yardım ederim.
Ben yapamam öyle sunumları.
Hayır, ben söylerim malzeme. Sen yaparsın artık. Evet, bunları böyle bir güzel rendeleyeceğiz herhalde. Hepsini mi yapacağız alt kabağı da?
Yani altı tane kabak var.
Tamam. Onları bir rendeleyelim. Gene görüşürüz o zaman.
Tamam.
Evet, kabaklarımız rendelendi gördüğünüz üzere. Şimdi Yeliz kaşarı rendeleyecek.
Biraz da kaşar koyayım içine diye düşünüyorum.
Evet. Tamam. Kaşar koyacaksın. Şeyleri ne yapacaksın, taze soğanları?
Onları da ince ince kıyacağım.
Ha. İçine mi karıştırıyorsun kaşarları da?
Evet, hepsini bir araya atıveriyorum.
Hı hı. Ne kadar kaşar bu arada kullanılacak? Yani yapmayı isteyenler olursa?
Yani ben yüz gram falan kullandım. Biraz daha bol yapabiliriz.
Tamam. Bu altı kişilik bir yemek. Bir yufka ile yapıyorsunuz. altı kabak kullandınız. Ee, yüz elli gram falan da kaşar kullanıyorsunuz.
yüz elli iki yüz. Ben gözüme az geldi mesela.
iki yüz gram.
Biraz daha keseceğim.
Tamam. Zevkinize göre.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Uf. Bu alet de güzelmiş ha.
Ne güzel mi?
Alet alet.
Baksana, kullanışlı bir alet.
Bir tek sen kullanmıyorsun.
Ben e, şeyim biliyorsun. Dededen gelenekselciyim ben.
Gelenekselci.
Her şey elle.
Evet.
Sen e, maşallah tamamen e, çağa ayak uydurmuş durumdasın. Bakayım nasıl kesiyorsun bunları.
Ben öyle senin kadar mutfakta becerikli olmadığım için.
Elini kesebilir her an Yeliz. Dikkat edelim.
Evet, itinayla.
Çok fazla kazası var böyle.
Mutfak becerim yoktur benim.
Hmm. Yok yok, yaptığım güzel şeyler yapıyor. O kadar haksızlık etmeyelim. Ama ben mutfakta daha iyiyim değil mi?
İyisin tabii ki.
Yani senden daha iyiyim.
En azından benim gibi kesmiyorum bir yerini.
Ya lezzetli elimde.
<laughs> Lezzetli canım yaptığın yemekler.
Deli gibi yemek kitabı aldım bu arada, biliyorsun değil mi? Meze kitapları falan aldım, onları yapacağız.
Evet. Merak ediyorum onları.
Çok değişik. Çok değişik. Biliyorsun.
Mezeleri doğumdan sonra.
Aynen aynen. Çünkü yanında rakı içeceğiz.
Hadi bakalım.
Bu akşam ayranla börek yemeğimiz var. Evet. Çok merak ediyorum nasıl bir yemek yapıyorsun.
Hadi bakalım.
Evet, soğanlarımızı içine attık. Sonra bunları bir güzel karıştıracağız herhalde değil mi?
Karıştıracağım. Evet, valla ben elimle karıştıracağım.
Tamam. Elle zaten daha böyle elle karıştır onlar. Daha güzel olur.
Bir tane yumurtamız var.
Onu da mı içine atıyorsun?
Evet.
Ha, içine kıracaksın yumurtayı da.
Hı hı.
Ha, e, tuz karabiberi değil mi içine?
Evet, hepsini içine atacağım.
Tamam. Bütün malzemeler içine.
Aynen.
Maydanozlar?
Onu da atacağım.
E, onları da doğrayacağız mı?
İnce ince kıyacağım onu da.
Oo, karabiber. Tuz. Evet. Hmm. Tuzumuzu da atıyoruz. Artık bunları siz kendi kıvamınızca yaparsınız.
Evet, göz kararı.
Göz kararı. Ve maydanoz.
Biraz da maydanoz kıyalım.
Maydanozu da kıyıp içine atıyoruz. Sonra bunları bir güzel harmanlıyoruz arkadaşlar. Kabakları rendeledik. Kaşarı rendeledik. Tuzu karabiberi attık. Taze soğanımızı diddik. Dittik mi deniyor ona? Dittik.
Dedik.
Didikledik.
Ne?
Evet. Bakın. Yeliz maydanozları da çok güzel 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 kesiyor. Evet. Güzel. Kim şöyle inceliği. Heh. Ee.
Şimdi elimi kesme aşamasına geliyorum. Sona doğru.
Bakıyorum zaten böyle yakın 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 çekim yapıyorum bak. Elini kesecek misin diye. Evet, maydanozlarımız da kazasız belasız e, doğradıktan sonra onları da içine atıyoruz herhalde.
Doğranmış olanı. Evet, sıkacağız. Şöyle birazcık daha.
Tamam. Allah gitti mi bakayım? <laughs> Gitti.
Gitti.
Gitti mi, kesti mi gene?
Evet, tutturdum yine.
Gene tutturdu. Yani olmaz, adetidir Yeliz illa kesecek.
Evet ya, benim böyle çok kalın bir eldivenle iş yapmam <laughs> lazım.
Evet, maydanozlar da oldu. Şimdi bunları karıştıracağız herhalde.
Evet.
Biraz kap küçük mü geldi sence?
Valla bana da küçük geldi gözüme de.
Bakalım onu şimdi çözeceğim ben. Bir kap bulacağım.
Nasıl çözeceksin? Bir kap bulacaksın. Bakalım dur, kabı bulduktan sonra tekrar bakalım. Evet, kabımızı değiştirdik.
Evet.
Heh, karıştırıyoruz şimdi. Bir güzel harmanlıyoruz bu malzemeyi.
Şöyle bir karıştıralım.
Bu malzemeyi yufkamızın içine bir güzel... Aslında çok pratikmiş ha bu tarif.
Bir şey yok. Evet, bir şey yok.
Kolay. Ne kadar zamanda pişecek?
Yumurta yarıyor. on dakika yüksek derecede.
Ha.
Sonra yirmi dakikada daha hafif.
Yani yarım saatte hazır yemeğimize.
Evet, yarım saat.
Oo, biz o arada ayranımızı yaparız. Soframızı kurarız.
Aynen öyle.
Sunumunu merak ediyorum, sunumunu.
Bak bak sunum. Beni gel geliyor şu an sunum diyerek.
He? Sunum konusunda yetiştireceğim seni.
Bana diyor ki Yeliz'cim diyor, el emeğin çok güzel, böyle çok güzel yemek hazırlıyorsun, lezzetin çok güzel ama bir de sunumun olsa.
Sunumunu öğreteceğim, öğreteceğim sana. Seni bu konuda eğiteceğim.
Sıfır. Hadi bakalım.
Evet.
İki çocuklu.
Malzememiz hazır galiba.
Evet, hazır.
Şimdi bakalım yufkaya bunu nasıl dizeceğiz? Bunda mı yapacaksın? Tepside yapmayacaksın mı?
Evet, bir tart.
Tart tepsisinde.
Ee,
Allah ilginç. Tart tepsisinde börek yapacaksın.
aynen.
E sığar mı bu buna ya?
Bakalım sığdıracağız şimdi.
E ne yapacaksın şimdi?
Şimdi şunu ben bir yağlayayım güzelce.
Tart tepsisini yağlıyorsun. Tereyağlı.
Evet, tereyağı zaten erimiş.
Ha. Vay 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 vay.
O
Yapışmayacak yani.
yapışmayacak. İnşallah.
Tereyağı bu. Sağlıklı besleniyoruz.
Her yerini şöyle güzelce yağlayalım. Bakalım. Ben de ilk defa yapıyorum. Tart tepsisinde de ilk defa yapıyorum.
Evet, tart tepsisinde e, peynirli kabaklı yufka böreği yapıyoruz arkadaşlar. Fırına atacağız şimdi bunu. Bakın yarım saat.
Hemen.
Yani hazırlaması bunu e, on dakika şu anda malzemeleriyle birlikte. Hazırlanışı toplamda yirmi dakika, yarım saat. bir saatte hazır bir yemek size börek. Toplamı bak, pişmesiyle birlikte bir saatte tabağınızı önüne koyacaksınız. Bu kadar pratik bir yemek.
Evet.
Malzeme de kolay. Kaşar ya da herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz siz. Biz kaşar kullandık. Siz normal peynir de kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Maliyetsiz bir yemek.
Aynen öyle.
Değil mi?
Bence
Kabak kaç para kilosu?
ben bilmem o işleri sen bilirsin. <laughs> Ben şöyle birazcık yağ koyayım.
Yani şunun maliyeti koy.
Şuna birazcık
Şunun maliyeti yani taş çatlı altı kişilik yemek arkadaşlar. Bunun maliyeti taş çatlasın. Bakın ben size söylüyorum elli lira. elli lirayla altı kişi doyurabilirsiniz. Hadi altı kişi doymasın, dört kişi doyurabilirsiniz. Bir de ayran yapalım yoğurduyla moğurduyla. Tamam işte. altmış liraya dört kişi doydu. Yani on beş lira. Kişi başı on beş liraya akşam yemeği yiyoruz Yeliz.
börek. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yufkamızı açtık. Tepsimize dizdik. Şekil mekil vereceğim mi buna? Nasıl yapacaksın?
O normal büzeceğiz.
Nasıl büzeceksin? Bunu böyle yerleştirdin. At, hayır, anlat da ne yaptığını. Ben anlamam mesela. Niye bunu böyle yaydın?
Ben evet yaydık.
Heh.
Şöyle diyeyim tabağına.
Ne oluyor öyle yapınca? Hava mı alsın?
Kalsın, pişsin her yeri.
Tamam pişsin. Evet yeter artık yeter. Delik deşik ettin.
Evet, hadi bakalım.
Evet, bu malzemeyi böyle dolduracaksın mı?
Dolduracağım.
E alt katı onun ince gelmeyecek mi ya? İki kat mı yapsan? Ben karışmayayım gene.
Valla bilmiyorum.
Bakma. İnce gelir gibi geldi bana. Bence sen onu iki kat yap.
İlk kat mı yapayım?
Bence öyle yap. Ya ince o şu anda.
Hadi ilk kat yapayım senin için.
Ne yapacaksın? Bir, bir yufka daha mı açacaksın?
Evet, yavaş yavaş.
Ya bence şunu böyle katlasan olmuyor mu?
Olmaz.
Ha.
Ben üstünü nasıl kapatacağım? Eşit yaptım ki üstüne böyle atayım diye.
E tamam hadi yap, tamam ben karışmıyorum. Yok yok tamam sen yapma, tamam yap bırak tamam.
Vallahi incecik bir şey olacak yani. Bol kabaklı.
Ya sen...
Ay. Evet.
Hadi bakalım. Merak ettim şimdi.
Ben de merak ediyorum nasıl olacağını.
Bence bu da oldu.
Hı?
Tamam mı?
Tamam bence.
Aynen.
Bunlar kalsın, onu başka şey.
Bunlar kalsın artık. Bunların üzerine yumurta kırarız biz.
Şimdi kavururum ben onları.
Ölçü, ölçüde tarifi tutturamadın Yeliz.
Neden?
<laughs> Fazla geldi baksana.
Evet fazla.
Altı da bunun ince yalnız bu böreğin, bak ben sana söyleyeyim.
Evet ama ne yapayım? Böyle. İşte böreğimiz bu kadar.
Aa, nasıl olacak çok merak ediyorum.
Birazcık da.
Ben olsam bir kat bunu atardım üstüne, ondan sonra atıp ondan sonra gömerdim. Neyse.
Şimdi bunun üstüne şey süreceğim.
Hı.
Sıvı yağ.
Ne süreceğim? Sür.
Sıvı yağ alıp gelmem lazım. Unutmuşum onu geçmeyi.
Çok ilginç. Evet, sıvı yağımızı gezdiriyoruz şu anda.
Çıtır çıtır bir börek olacak.
Çıtır çıtır bir börek olacak. Bunun üzerine yumurta sarısı falan sürüyorlardı. Sen sürmeyecek misin?
Sürmeyeceğim. Sadece çıtır çıtır olsun diye.
Aa, o çıtır çıtırını da dünya sever bunu. Böyle yumuşak olmayacak yani bu.
Çıtır çıtır olacak. Yumuşak olmayacak.
Hadi ya.
Altı yumuşak olacak ya kabaktan dolayı.
Ha.
Üstü de çıtır olacak.
E, üstünün yumuşak olması için ne yapmak lazım?
Ben o kadar bilmiyorum Onur. Ben öyle anlamam.
Annene sorsaydın. <laughs> Annen, annen her şeyi biliyor.
Anneme sorarız. Evet. Bu kadar. Şimdi fırınımıza atalım.
Bitti. Evet. Fırınımıza atalım da fırınımızı açmadın ki. iki yüz derece olacaktı o fırın.
Bir şey olmaz.
Kaç dakika duracaktı bir daha söyle bakalım.
on dakika iki yüz derecede, sonra da yüz yetmişe indiririz.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Çıtır çıtır kızaran.
Of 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 of. Böreğimiz hazır mı?
Bakalım hazır gibi duruyor ama.
Tabii Yeliz bu börek pişerken beni çok şaşırttı. Muhteşem bir sunum tabağı hazırladı. Muhteşem muhteşem. Çok şaşırdım vallahi.
Oh.
Bakın bakın sunum tabaklarına bakın.
Turşular da destek var ama.
Of of böreğimiz. Evet gördüğünüz gibi peynirli ve kabaklı yufka böreğimiz. Bakın kışlık turşularımız sunum tabağında, patatesimiz, salatalığımız, domatesimiz sunum tabaklarını muhteşem yaptı. Gerçekten beklenmedik bir performans Yeliz'den.
Hadi bakalım, alkışlar bana gel.
Yanında da şalgam içeceğiz galiba.
Alkı, alkış efekti yap Onur.
Vay vay vay. Ama dur bakalım şimdi bunu kesip bir de tabağa koyacak. Öyle sunumu öyle göreceğiz.
Evet. Gerçekten göreceğiz.
Afiyet olsun, göreceğiz.
Hadi bakalım. Nasıl yapacağım?
Hadi bakalım. Nasıl kesiyoruz? Hmm.
Bak çıtır çıtır biliyor musun?
Evet vallahi çıtır çıtır geliyor ses ha. Dünya bayılır bunun şimdi o çıtır çıtır kısmına.
Vay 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 vay.
Ee, şöyle şöyle yapsam daha güzel olacak.
Böreğe bak böreğe. Allah. İçin, içi de pişmiştir değil mi bunun malzemesi?
İnşallah bakacağız bakalım. Kabağın pişmesinden bir şey olmaz. Çabuk pişer de.
E tamam, o zaman pişmiştir.
İnşallah pişmiştir. Burası tabii.
Sunum tabağını da şöyle bir gezdireyim. Bakın kışlık turşularımız patlıcan, domates, biber ve kelek. İşte böreğimiz hazır.
Ve bu kadar.
Vay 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 vay.
Şimdi bakalım tadım için kocamdan bakalım kaç not alacağız.
Vay vay vay. Kaldır birazcık. Kaldır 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 kaldır.
Evet.
<laughs> Süper. Bana doğru göster bakayım. İşte bu. Harika. Peki bundan sonraki tarifin ne Yeliz?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yunan usulü dolma.
Sarma. Yaprak sarması.
Sarma, evet.
Vay vay vay. Şimdi biz bunu yiyoruz bakalım.
Hadi bakalım. Evet, şu an Onur tuzunu döküyor.
Evet, az tuz koyduk. Bakalım şimdi Yeliz'in böreğini yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Çıtır, üstü çıtır. Evet, gördüğünüz gibi altı çok yumuşak.
Altı yumuşak.
Yemesi biraz zor o yüzden. Şöyle bir tane daha keseyim.
İlk defa Onur'a tadım yaptırıyorum Gezgin Aile kanalımızda. <laughs>
Ve malzemeler güzel gözüküyor.
Çok sıcak mı? <laughs> Oldu oldu.
Yok yok, çok güzel ya. Gerçekten güzel. Leziz. Kaşar çok güzel pişmiş. Kabaklar kıvamında pişmiş. Bir tık daha hamuru kalın olsaymış Yeliz. Yani bir, bir tane daha atsaymış çok iyi olurmuş.
Al.
Alt çok ince kaldı ama bence çok güzel. Eline sağlık vallahi. Çok harika, bayıldım.
Afiyet olsun.
Hmm. Güzel güzel. Biraz da şalgam içelim.